Merhaba, ben diş hekimi Duygu Karaosmanoğlu. yirmi sekiz yıllık bir klinisyen olarak laminalar konusunda yaşadığımız hataları, yıllar içinde edindiğimiz tecrübeleri, uzun dönemli başarı için dikkat ettiklerimizi paylaşmaya çalışacağım. Yaptığımız hatalardan örnek vermek istiyorum. Pek çok bölgede hiperemik alanlar ve ödemli bölgeler mevcut. Bunun nedeni ben diş eti dokusunu kaldırırken fazla kaldırmış olmam, bağ dokusu ataşmanına kadar gelmiş olmamdan dolayı, yani biyolojik mesafe ihlali yapmış durumdayım. Kesim hatalarına gelecek olursak, mezyal distal geçiş açılarının yuvarlatılmış olması çok önemli. Çünkü bu tür e, restorasyonlar, ince laminalar vestibülden oturuyor. Bu hasta bize geldiğinde dişlerinin e, görüntüsünün dışında, dudağın üstünde, bu dişleri yaptırdıktan sonra dudağın üstünde gözüken şuradaki çizgiden de çok rahatsız olduğunu belirtti. Bazen dişleri görünsün diye fazla vestibülde konumlandırdığımızda dokunun da tonusuna bağlı olarak dudağın üstünde bu tür çizgilerin oluşmasına sebep olabiliyoruz. Bunlara çok dikkat etmek lazım.